Genel Sağlık Sigortası borçları ile ilgili yeni düzenleme kapıda. Borcu olan vatandaşlar düzenlemeyle sağlık hizmetlerinden yararlanabilecek. Türkiye'de dokuz milyondan fazla kişi genel sağlık sigortasından faydalanıyor. Bu kapsamda brüt asgari ücretin yüzde üçüne karşılık gelen tutarı aylık prim olarak ödemeleri gerekiyor. Bu tutar iki bin yirmi dört yılı için aylık altı yüz lira olarak belirlenmişti. Genel sağlık sigortası kapsamına giren ancak prim borçlarını ödemeyen vatandaşlara yönelik bir düzenleme yapılmazsa yeni yıldan itibaren sağlık hizmetlerinden yararlanamayacaklar. AK Parti'de genel sağlık sigortası kapsamında olan ancak borçlarını ödemeyen milyonlarca vatandaşı ilgilendiren bir dizi düzenlemeyi gündemine aldı. Anayasa Mahkemesi'nin Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın teşkilat yapısına ilişkin iptal ettiği bazı düzenlemeleri içeren yasa teklifi üzerinde çalışılıyor. Bu teklif önümüzdeki günlerde Meclis Başkanlığı'na sunulacak. Aralık ayı sonuna kadar genel sağlık sigortası düzenlemesi yapılması gerektiği için bu teklife genel sağlık sigortası borçlarına ilişkin bir madde eklenmesi üzerinde duruluyor. Sorunun yasa değişikliğiyle çözülmesine karar verilirse iki alternatif ortaya çıkacak. Borçlar teklif kapsamında ya ertelenecek ya da silinecek. Yasal bir düzenleme yapılmaması halinde Cumhurbaşkanı kararıyla G G S prim borcu olanların iki bin yirmi beş yılı boyunca sağlık hizmetlerinden faydalanması sağlanacak. Geçen yıl çıkartılan bir torba yasa kapsamında buna benzer düzenleme yapılmıştı. bir Ocak iki bin on dört öncesi genel sağlık sigortası prim borcu olanların ödenmemiş genel sağlık sigortası primleriyle gecikme cezası ve gecikme zammının tamamı affedilmişti.